Merhabalar, Ayşegül Akgün ben hocam.
Ayşegül merhabalar.
Hocam ben de her akşam dururum. <chuckles>
Her akşam dururum derken böyle makineler stop falan gibi.
Yani eee, aile halkı yattıktan sonra her akşam mutlaka yarım saat dinleneceğim. O beni dinlendiriyor.
Harika.
Yani günün özetini geçiyorum kendime. Yarın ne yapabilirim? Erken mi kalkmalıyım? Kalkmam gerek, ka- erken kalkıp yapmam gereken bir şey var mı? Önemli bir şey var mı? O gün yanlış yaptığım bir şey var mı? Beni mutlu eden bir şey var mı? Bunları hep gözden geçiririm ama o yarım saati kendim için yapamazsam e, ertesi günüm ters gider. E, dinlenmediğimi düşünürüm. Yani ben böyle düşünüyorum.
Enteresan, güzel. Murakabe derdi eskiler buna. Öz murakabe. İnsanın kendini bir kontrol etmesi, akşam muhasebe yapması, şöyle bir neler oldum falan. Her akşam bunu yapabiliyorsunuz yani.
Bir senedir yapıyorum.
Peki bir senedir yapıyorsunuz. Kendinizi tanımanızda bir katkısı oldu mu bunun?
Tabii ki oldu hocam. Mesela e, hayatımda çok fazla insan olduğuna e, karar verdim.
Gereğinden fazla.
Evet, az ve öz insan diyorum. Yani bunu e, böyle yaptıkça bana daha çok faydası olduğunu gördüm. İnsanlar çok kıymetli ve her insana e, vakit ayırmak gerekiyor. Hayatımızda çok insan olunca da doğal olaraktan hepsi de sizden vakit ayırmanızı bekliyorlar.
Çok iyi farkındalık değil mi ya?
Ayırmazsanız da bu sefer kendilerini değersiz hissediyorlar ve e, size bir gönül kırgın, kırgınlığı ha- şeyi hakkı görüyorlar kendilerinde.
Başkalarına gidiyor birinin hakkı yani diyorsunuz.
Evet, öyle görüyorlar. Ben de bu konuma düşmemek için az ve öz, tadında, kıvamında yapmaya çalışıyorum.
Şimdi tekrar ettiğiniz zaman bu sizde bir ihtiyaç haline gelir, artık bir rutininize dönüşür ve bu güzel, hayırlı bir rutin aslında.
Evet.
Fakat bunu yapmadığınız dönemlerde o saatler, mesela benim öyle çok zamanlarım geçti. Akşam saati genellikle böyle yatağa yatıyorum, bir türlü uyuyamıyorum, böyle tavuk çevirme gibi dönüyorum diyen var mı? Benim bir dönem öyleydi mesela, bir türlü uykuya dalamıyordum, çok zorlanıyordum falan. Geçenlerde bir dostum aynı şekilde şikayet etti bana, dedi ki ya dedi, her şeyi çok iyi gün içinde de akşam ben bir türlü uyuyamıyorum dedi, yatıp dönüyorum. Abi dedim sen zihin gezinmesi diye bir şey duydun mu dedim. Yok dedi, duymadım. Dedim böyle zihin dedim hani böyle boş durursun, bir dağılır gezer falan ya. Dedim bak bu bir ihtiyaç. Nasıl köpeği gezdirmeye çıkarıyorsun değil mi? Köpeğin öyle bir ihtiyacı var. Zihnin de dedim gezmeye ihtiyacı var. Sen bütün gün dedim zihnini gezdiriyor musun? Yok dedi. Nasıl gezdiriliyor? Dedim boş boş duracaksın dedim. Durabiliyor musun? Bu arkadaşım da çok meşgul bir iş adamı. Dedi ki yok ya nerede dedi, gün içinde hiç öyle bir şey vakit yok. E dedim sen bütün gün köpeği gezdirmezsen akşam dedim uyutmaz seni. Haftalar sonra görüştük. Haftalar sonra dedi ki ya ben bir başladım o işe. Akşamları bebek gibi uyuyorum ama dedi gündüz beş dakika yetmiyor, şimdi on beş yirmi dakika yapıyorum dedi. O dedi zihni gezdirmek çok hoşuma gitti. Şimdi bu gerçekten bir yeni dünya becerisi sevgili dostlar.